Evet, bazı şeylerin sınırlı olması insanı en azından rahatlatıyor değil mi? Ama bazı şeylerin sınırlı olması insanı perişan ediyor. Mesela saçların sınırlı olması insanı perişan ediyor. Efendim ee, sıklıkla Fatoş Can'ı görüyoruz, artık programımızın bir parçası oldu. Ama şöyle de bir gerçek var ki ya biz o programı kaçırdık, biz onu görmek istiyoruz. O nerede, o nerede diye bir soru, bir sürü soru geliyor. Çünkü Türkiye sanıyorum kelliyi sevmiyor. Kellik yine sorunumuz. Ve sorularımız var Fatoş Can'a. Ee, hoş geldiniz diyoruz önce.
Hoş bulduk Mesut Bey.
Sevgili Fatoş Can, e, değişen bir şey var mı? Türkiye hızla kelleşiyor mu? Yani son görüştüğümüzden bu yana en azından sayısal olarak.
Evet, yani benim için tabii ki bu artı ama birçok insan için bu bir dezavantaj ve erkekler artık e, kel görünmek istemiyorlar. Böyle bir şey var, e, hızla bir yükseliş var. İnsanlar e, daha bakımlı, daha çok kendine özen gösteriyor. Tabii kadınlar bunu hemen eyvah benim koca elden gidiyor diye düşünüyorlar.
Hmm.
Direkt şey tepki bu zaten. Aa kocacığım ben seni böyle de seviyorum. <laughs> Direkt tepki bu.
<laughs> Yani aslında saç ekiminin en büyük düşmanı kadınlar mı bir yandan?
Kadınlar, kesinlikle kadınlar. Hani estetiğin en büyük düşmanı kadınlar ama kendileri yapılmak istediğinde bir kadına aa size bir burun estetiği yapalım dediğinizde hakikaten çok güzel olur mu, yakışır mı oluyor? Ama bir erkeğe ise bir saç ekimi yaptığımızda kadın hemen asla benim kocam böyle çok karizmatik, çok yakışıklı. Aslında direkt düşünce acaba kocam elden gider mi?
Hmm.
Ama e, yine de e, kocasıyla birlikte gelen bayan hanım hanım hastalarımız da var.
Hı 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 hı.
E, dolayısıyla e, onlar destek verdiği zaman erkekler çok daha rahat oluyorlar.
Yani şimdi kocaların e, kafalarına saç ekerken kadınların dillerine de bazı çok konuşanların biber sürüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, biber <laughs> sürüyoruz ve böyle şey ufak şeylerle böyle size de bir botoks yapalım, size de e, ufak rötuşlar yapalım, küçük promosyonlarla.
Böyle bir şey de var yani. Hı. Ha, onlarda da küçük promosyonlar var yani. Ya şu burnu bir düzeltelim falan, oraya bir saç ekelim.
<laughs>
Olabilir. Şimdi e, bugün de aslında gündemde e, enfes bir haberdi e, vardı. Hazır yakalamışken siz bunu da soralım. Habersiz estetik evliliği bitirmiş. Şimdi hanımefendiye e, beyefendi bacaklarındaki yağları aldırsın diye para vermiş. Hanımefendi araya galiba bu promosyonda bir de göğüs şeyi sıkıştırmış. Adam da demiş ki namusum şerefim var, bunu kabul edemedim. O ağzı burnu kırmış, Allah korusun. Biz tabii böyle şeylerin taraftarı değiliz. Şimdi e, bu kadar sıkıntılı bir ülke, e, bu kadar gerilim. Erkekte saç dökülmesi yapar mı bu kadar? Yani gerilim hakikaten yapar mı stres?
Gerilim, evet, stres. E, erkeklerde zaten genler ve stres. Eğer kişinin genlerinde dökülme varsa dünyanın en iyi ilaçlarını kullansın, dünyanın en iyi doktorlarıyla buna bir çözüm arasın, hiçbir çözüm bulamıyor. Mezoterapisidir, bakımıdır, ürünlerdir ve e, inanılmaz bir zaten saç ürünleri var piyasada, inanamayacağınız kadar. Dolayısıyla insanlar diyor ki ya acaba hakikaten bir sonucu var mı? Alıyor bir üç ay ya da bir buçuk iki ay onu deniyor. Yok, sonucu yok.
Diğerine, diğerine. Dolayısıyla aslında burada en çok kazanan kozmetik sektörü.
Yani aslında kimyasal, e, böyle de bir gerçek var. Kimyasallar değiştikten sonra, yani sürekli kimyasal değiştirmek saçı da döküyor değil mi?
Değiştirmek saçı da döküyor aslında ama bunu söylediğimiz zaman ya işte kullanmıştım iyi geldi ama bıraktığım an çok daha hızlı döküldü. Çünkü siz saçın yapısıyla oynuyorsunuz aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla saçınızın dökülmesini hızlandırıyorsunuz. Eğer beş yılda yayılmışsa o saçın dökülmesi, siz onu iki yılda bitiriyorsunuz.
Bir saç kaç zamanda dökülür?
Ortalama bir saçın ömrü yedi yıldır. yedi ila sekiz yıl içinde saç kırılır ve tekrar kendini kökünden yenilerek çıkar.
Hı hı.
Bu yedi yıldır bir zamandır. Normal saçta yoksa düşünün günde seksen ile yüz tel saçımız döküldüğünde bir süre sonra hepimiz keliz. Hiçbir şekilde saçımız yok.
Doğru diyorsunuz.
Ama e, bu bir kendini tamamlayan evredir ki erkeklerde şu alan donör alandır ve asla dökülmemeye kodlanmıştır. Bizim de en büyük, yani daha doğrusu sizin en büyük avantajınız bu. Bizim de en büyük avantajımız ve garantimiz bu hastalarımıza. Bizim ekim yaptığımız saçlar asla dökülmez ve siz onu lazer epilasyon, işte iğneli epilasyon, ıvırla zıvırla asla oradan bir daha geri alamazsınız.
Yani onu söküp oradan alamazsınız. O da enteresan.
Alamazsınız. Çok daha kuvvetli ve canlı bir şekilde saç tekrar kendini yeniler.
Orada bir hücre e, oluşum mu sağlıyor?
Hücre, hücre yenilenmesi oluyor.
Hücre yenilenmesi sağlıyor.
Yani tamamen biz dokuyu naklediyoruz ve doku... In... Şimdi şu alan testosteronla beslenir.
Şu arka tarafta.
Evet, bu alansa testosterondan dökülür.
Mesela bizim Metin Bıyık'ta orası çok gelişmiş, şu arka taraf. Metin neredesin, oradasın değil mi?
<laughs>
Çok gelişkin şu arka taraf testosteron deyince.
O zaman biz bir görelim onu.
<laughs> Metin Bey ya, görmek istemezsiniz.
<laughs> Yani şimdi bu tarafta beslenir.
Çok ha.
Dolayısıyla biz iyi beslenen kökün yerini değiştiriyoruz ve burada artık bir daha dökülmeyecek, ömür boyu kalacak ve mega seanslarla artık neredeyse tek seansta kelliye çözüm diyoruz.
Tek seansta diyorsunuz.
Tek seansta.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani siz buradan e, şey, e, saçları topluyorsunuz, buraya ekiyorsunuz. Peki buradan aldığınız hücreler tekrar kendi yeniliyor mu?
Yok, yenilenmez. Çünkü hani bir ağacı söktüğünüz zaman kökünden bir daha çıkmaz.
Ne orası kel kalacak, ne yapacağız onu?
Kalmaz. Biz onu çok homojen bir şekilde alıyoruz. Düşünün şurada on bin saç teliniz var.
Evet.
Biz bunun dört binini alıyoruz. Siz bunu fark etmezsiniz.
Hmm.
Yani dışarıdan bakan birisi de fark etmez ve saçınızı sıfıra vurdurduğunuzda sıfır iz. Hiç kimse sizin orada bir işlem yaptırdığınızı, ekim yaptırdığınızı ya da bu bölgede ekim yaptırdığınızı hiç kimse anlamaz.
Uyguladığınız yöntemin adı ne?
Uyguladığımız yöntem Fuya Plus denilen bir yöntemdir ve mega seanslarla işlem yapıyoruz. Yani bugün atıyorum Fuye'de şimdi böyledir. İşte bugün size bin greft ekeceğiz, yarın bin greft ekeceğiz. Dolayısıyla hastada burada iki seans ücreti alınmakta.
Hı hı.
Bizde bu yoktur. Mega seans. Çünkü sizin zaten şu dokudan alacağınız e, maksimum sayı bellidir. Şu an e, dünya standartlarında da üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz grefttir.
Hı hı.
Bir seansta ya da alabileceğiniz.
Alabileceğiniz şey.
Bunun saç olarak dönmesi de dokuz bin ile on bir bin arasında bir saç telidir.
Hı hı.
Ben şunu da e, Dipnot olarak vereyim. Bir yere görüşmeye gittiklerinde size iki bin greft ekildiği zaman iki nokta beş ile çarptıklarında, bu bir tekniktir aslında.
Hı hı.
iki nokta beş ile çarptıklarında kendilerine ekim yapılan saç sayısı ortaya çıkar.
Hı.
Yani öyle on iki binler, on beş binler, yirmi binler mümkün değil.
Yani onu iki nokta beşte çarpacak.
iki nokta beşte çarpacaklar.
Ee, peki son sorum, e, ne, ne kadar sürüyor şey e, ameliyatı, iyileşme süreci ne kadar sürüyor?
İyileşme sürecimiz maksimum beş gündür.
Aa iyi. Beş gün sonra orman gibi saç.
beş gün sonra saçınızı sıfıra vurdurmuşsunuz ve e, saçlarınız uzamaya başlamış bir görüntüdür.
Ee?
Ortalama altı ile sekiz saattir. Burada alınan dokunun sayısı ameliyatın saatini uzatır.
Hı hı.
Ee, ama e, işlem sonrasında asla ağrısı yok, asla ödemi yok ve her şeyden önce bir estetik cerrah tarafından, bir plastik cerrah tarafından denetim altında olan bir hastane ortamında işlemi yapılıyor.
Hı, o önemli.
Bu çok büyük bir avantajdır her şeyden önce. Çünkü şu an Türkiye'de bu sistem daha oturmadı. Merdiven altı yeri tabir ettiğimiz birçok yerlerde üretimler nasıl yapılıyor? Bizim de birçok yerlerde ekimler yapılıyor maalesef. Bu bizim için çok büyük bir dezavantaj.
İyi araştırması gerekiyor o zaman.
Kesinlikle iyi araştırması lazım ve direkt fiyatlar. Bunları lütfen, fiyat en son aşama olsun.
Hı hı hı.
Her şeyde karar verilsin. Ya evet, bir de fiyatları karşılaştıralım desinler. Öncelikle sağlık, bu estetik ameliyat bir daha da asla dönüşü olmayan bir ameliyat.
Her şeyden önemli. Doğru diyorsunuz. Hani kel olacağım diye toptan gitmeyin. Allah korusun. Fatoş Can'a nasıl ulaşıyorsunuz? Fatoş Can e, gördüğünüz en şirin e, <laughs> konuklarımızdan bir tanesi. Herkes de ulaşmaya çalışıyor ona. sıfır beş yüz otuz iki Apache'ler ekran başına. sıfır kel Apache'ler siz daha çok. sıfır beş yüz otuz iki beş yüz altmış sekiz yirmi üç kırk beş'ten beş yüz altmış sekiz yirmi üç kırk beş sıfır beş yüz otuz iki mesaj yöntemiyle de <laughs> ulaşabilirsiniz isterseniz. Ya da sıfır iki yüz on iki iki yüz yirmi dokuz sıfır iki sıfır iki numaralı telefondan Fatoş Can'a ulaşabiliyorsunuz ve hakikaten sizin için hangisi ise ona karar veriyorsunuz. Teşekkür ediyorum e, katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz ve e, her şeyden önce şunu da söylemek istiyorum.
Yine beklerim.
Saç Ekim Türkiye olarak Türk milli takımına başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, kel kalmasın çimenlerimiz. Evet, kısa bir aradan sonra Uyan Türkiye devam ediyor.